Şu an Şanlıurfa'dayız.
Esma güzel olmuşsun. Yok be, çok güzel. Hiç takılma ona sen.
Tarihi Gümrük Hanı'nı gezeceğiz şimdi. Hep baharatçı var burada. Gezmeye gerek yokmuş. Çıkıyoruz. Şimdi buradan Balıklıgöl'e.
E, Fatih, Kasımpaşa, Bayrampaşa her tarafını e, küçük sanayide işportalı yapıyordu.
Hmm. Ne güzel.
Ümraniye'de geldi, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Evet, Çiftlik Baba İstanbul'da, İstanbul'da Polonya pazarı var, Polonya.
Allah razı olsun abi.
Polonya pazarı kapandı. E, Merter var, Merter.
Evet, biliyoruz abi.
Zeytinburnu var, Fındıkzade var. Gelmişim oralarda bu işi yapıyordum.
Ne güzel abi.
Urfa sıcaktır ya, gezmeye geldiniz.
Evet, gezmeye geldik.
Evet, çok güzel, çok güzel. Evet, iyidir.
Tarak da arabada kaldı.
Burası Bakırcılar Çarşısı herhalde ya.
Evet. Yani bir sürü bakır var bak. Renk renk. Rengarenk.
Severim böyle yer gezmeyi.
Ben de.
Ben kadın. Ben yürümeyi sevmiyorum.
Buyurun.
Şimdi Balıklı Göl'e geldik. Balıkları görebileceğiz mi? Evet.
Hemen Balıklı Göl'ün üst tarafından böyle bir dere gibi bir yer yapmışlar. Bu balık, bu dere suyu devir daim oluyor herhalde. <clears throat> Hemen şurası da Balıklı Göl. Bizim daha önce geldiğimizden şu karşıda, şu karşıdan da böyle tur atabiliyorduk. Böyle etrafını gezebiliyorduk. Ama etraf kapalı mı bilmiyorum şu anda. Şurada inşaat çalışması var. Turumuza devam.
Çalış.
Yakalanıyor mu öyle? Lütfen.
Ya Rabbi şükür ya Rabbi. Ne kadar ya Rabbi ya Rabbi. Ya Rabbi Khare bebiya me maşallah be ama be pisi be sıkıntılar sarrakı be be ya. Baba ben khade ke ben khade ke ke ne ka ban khade.
Balıklar ne yapıyor balıklar? Gel hadi gel, korkma. Korkma, gel balıklar. Ne yapıyor balıklar? Suda ne yapıyor suda?
Şifalı suymuş. İçelim. İnsanlar buraya gelip video, fotoğraf falan çekiliyor. Burası da bayanlar girişi. Şurası erkekler girişiydi. Balık yemi on T L. Şanlıurfa'dan devam gezimize. Şu anda Hazreti Eyüp, Pe- Eyüp Peygamberimizin makamına geldik. Bir rivayete göre mağarada vücudu iyice kurtlaşana kadar eee, vücudu kurtla, kurtlanmaya başlamış artık. Ondan sonra Peygamberimizin şifalı suyla vücudunu yıkayıp eski sağlığına kavuştuğunu söylüyorlar. Şimdi o sudan şurada şifalı su. Şöyle. İçerisi böyle. Birazdan içeriye de gireceğiz.
Eyüp Peygamberimizin şeysi, bu mağarada kaldığı yer. Ya. İnsanlarımız bir de para atmış yani buraya.
Burası dört yüz elli yıllık. Burada bir baba, dört hanımı ve yirmi beş çocuğu yaşıyor. Bu evlerden iki yerde görebilirsiniz. Biri İtalya, biri Suriye. İtalya'dan bir seyyar gelmiş. Bu evlerde on beş gün kalıp iyileştiğini fark edince bu evlerin resmini çizip İtalya'da betondan yapmış. Suriye'de de ise bu Suriye'den e, gelen e, misafirler bu evlerde kalıp yine bu evlerin bütün her şeyini alıp eşyaları toplayıp falan Suriye'de ta, Tahran'da yapılmış. Şöyle burası da babanın odası. Buranın özelliği yazın serin, kışın sıcak oluyor. Mesela burada ateş yaktınız mı da bütün dumanı duvar kendine çekiyor. Şu köşedeki taşlardan birini çektiğinizde tüm ev yıkılıyor.
Ne zaman yapılmış be?
Bu taşı çekince.
Evet, şuradaki.
Bunlar ne zaman yapıldı? Tarih neydi?
dört yüz elli yıl.
dört yüz elli. dört yüz elli yıldan beri hiç restore yapılmadı bu şekilde mi?
He, yani sıvasını yaptığımız için
Ya ufak
Ha.
tutulmuyor.
tefek vardır.
Ufak tefek.
Evet.
Maşallah oğlum benim. İlerlerde de var değil mi?
Evet. Harran'da dört tane ev var.
Dört tane.
Eskiden beton evler yokken e, Harran şu kubbet evlerinden oluşuyor.
Şu taşları çekince komple yıkılıyormuş.
Sendikalı değil misin? Sen sendikalı değil misin? Harranlı mısın? <laughs> Kemal Sunal'ın bir filmi vardı ya. Sendikalı mısın diyor. Tamam Harranlıyım diyor ya.
Burası da, burada da aa, babanın hanımları burada oturuyor.
Hmm.
Burada da her eskiden her bir gelinin elbisesinden bir parça kesilip buraya koyulmuş.
O da yılların elbisesi değil mi? Hiç değişim olmadı.
Evet. Olmadı değil.
Yani dokunabiliyoruz değil mi?
Tabii.
Evet evet sıkıntı yok.
Ha, çok güzel. İyi ki de gelmişiz. Bir tere.
Bu da özellik. Nazara iyi geliyor.
Ha.
Mesela bunu evde yaktığınızda bütün evin içine gezdirdiğinizde nazarda.
Boncuklar ne?
Nazar boncuğu mu?
Evet, o boncuklar ne işte? Neyden yapılıyor?
Bu boncuk değil.
Ne bu?
Ee, bu özellik.
Üzerlik dokuma. Ha.
Evet.
Evet. Doğru.
Biz Arapça harmal diyoruz.
Ha.
Harmal.
Evet.
Ha.
Arapçası harmal.
Evet.
Düşmesin, dikkat et, sallanıyor.
Yok yok.
Bunlar e, dekor amaçlı mı koyuldu oğlum?
Evet.
Ya dekor amaçlı, tamam.
Burada yayığımız var.
Ha, eski yayıklarda.
Evet. Keçi derisinden yapılıyor.
Buz gibi olur ama onun ayranı yapılınca.
Evet. Bir de yağ da yapılıyor.
Evet, tereyağı da çok güzel ekmeğin arasına çalacağım.
Evet.
Bir de şeker atacağım. Of.
Bu yayık şeyden oluyor değil mi? Keçi derisinden.
Keçi
Evet.
Hı, tamam.
derisindenmiş. Pamuk. Yukarıda da pamuk asılı.
Evet.
Pamukların zamanı gelmedi değil mi?
Daha gelmedi. Yeni ektiler.
Ha.
Bu tarlalarda yeşil görükenler pamuk değil mi?
Evet.
Tamam.
O kırmızı gibi bazı şeyleri var. Kafaları falan var. O pamuktu değil mi?
Tamam.
Ha, tamam.
Evet.
Ben buraya girsem yolu bulamam gene. Şurada da bir kapı var oğlum. Nereye gidiyor?
Burada.
Ya. O işte köşesi de var.
Bir geç abi.
Geç geç.
Şöyle burası da ağaya gelen misafirler burada oturuyor. Kan davaları, gelin alma burada yapılıyor.
Gelin verme.
Gördüğünüz gibi de burada e, ateş yaktık kışın ve bütün dumanı direktmen kendine çekti.
Siz mi yaktınız?
Evet.
Burada mı oturuyorsunuz kışın?
Evet. Şu içeride oturuyoruz.
Burada.
Evet.
Ha. Sıcak oluyor diye.
Evet.
Vay be.
Şöyle buradan camdan da Harran Kalesi gözüküyor.
Sıcaktır ama değil mi? Şimdi çıkılmaz oraya.
Oraya çıkılmıyor zaten.
Çıkılmıyor.
Yasak.
Ha yasak ha.
Tadilatta çünkü iki bin on ikiden beri.
Tadilat. He. Çünkü çıkamam sıcak.
Harran Kalesi mi?
Evet. Dünyanın ilk İslam Üniversitesi de var. Şu Bayraklı Tepe'de gezdiyseniz orayı.
Yok daha şimdi geldik babanla
Neyi var?
Bu dünyanın ilk İslam Üniversitesi.
karşılaştık. İslam.
İslam Üniversitesi. Ha, tamam.
Evet.
Sen bize
Oraya çıkılıyor mu?
Evet.
sen bize söyle. Şurası şöyle, burası böyle diye.
Hı hı.
Hani gezilecek yerler falan söyle.
on yedi kilometre de ileride de e, Bazda mağaraları var. yedi katlı bir mağara. Orada kalıntılar var. Gezmek isterseniz.
Yani gelmişken bakacağız işte.
Soğumatar var, e, Şuayb şehri.
Şahip şehrinde ne var?
Evet.
Orada.
Şuayb şehrinde e, yani gezilecek yerler.
He. Günlük kaç kişi geliyor buraya? Fazla gelen var mı?
Fazla gelmiyorlar.
Tek tek değil mi? Bu bura vakit bu.
Vakit e, kadınlar buradan erkeklerin ne dediğini dinliyor.
Ya dedikodular dinliyorlar oradan.
Öyle.
<laughs> O baban mıydı bizi buraya getiren?
Yemekler veriliyormuş.
Yok.
Değil miydi? He.
O kimdi?
O e, akrabamız sayılır.
Ha, akrabanız, tamam.
Akrabanız. Biz navigasyonu açıyorduk, yanımıza geldi de sizi götüreyim dedi. İyi de yapmış. Sağ olsun.
Biz arasak bulamazdık burayı.
Bulamazdık.
Başka yerlere giderdiniz. Oranın hizmeti kötü.
Dönerdik.
Evet. Mesela oraya gitseniz e, hizmeti kötü. Yani burası hem en eskisi hem de e, güzel yer.
Buradan başka evler var mı kıymetli?
Evet.
Ha, bilmiyordum.
Harran evlerine Yusuf Miraç'la beraber gezdik. Sağ olsun çok yardımcı oldu.
Şurada kapının önünde duracak.
Tamam.
Dışarısı da böyle.
Çok güzel. İyi ki gelmişiz. Sıcak olur mu diyeyim bir tereddüt ettik de nem yok Allah'tan.
Burada yöresel kıyafetleriniz var herhalde.
Evet.
Güzelmiş.
Gerçekten güzelmiş. İyi ki gelmişiz dediğimiz bir yerden biri de burası.
Aynen, çok güzel.
Yine de
Harran Kalesi'ymiş. Az önce Yusuf'un anlattığı yer. Ama giriş yasakmış.
Yusuf da sağda.
Kim? He, sağda.
Evet, Yusuf Miracımız burada. Evet, Harran evleri.
Şöyle.
Bura kapalı, girilmiyor.
Kapalı aynen. Şimdi şu tepeye tepeye doğru çıkıyoruz. Ama gerçekten sıcağına bakmadan geldik. İyi ki gelmişiz.
Memnun kaldığımız yerlerden birisi de Harran evleri.
Aynen öyle.
Misafirperverlikleri.
Acaba burası ne?
Cami.
He, cami mi?
Evet.
Hmm. Bak şurada da var arada.
O arada kaldı.
Geçti.
Her yer böyle kümbet evler. Tarihi doya doya alıyoruz. Çocuk oyun alanı bile var.
Hmm, aynen.
Yani çoğu yerde olmayan şeylerin hepsi burada mevcut.
Harran gastronomi merkezi diyor.
Evet. Buradan daha iyi görebiliyoruz.
Şimdi tepeye doğru çıkacağız.
Evet.
Yani gerçekten geldiğimize değdi.
Aynen öyle, bir tereddüt etmiştik sıcakta gezilir mi diye. Ve şanlı Türk bayrağımız. Rabbim düşmanlara fırsat vermesin. Hep böyle dalgalansın. Şimdi nereye gidiyorduk biz?
Yakup peygamberimizin kuyusuna gideceğiz.
Nerede acaba?
Şu sebze hali falan var dedi. Harran kapısından çıktıktan sonra hemen sağda dedi. Şurada bir tane kamyonet var ya.
Evet.
Büyük bir ihtimalle onun yanından. Neyse navigasyonumuzu açarız orada.
Şimdi Harran kapısından çıkış yapıyoruz. Evet, Harran kapısına geldik. Bayağı da dar bir kapı.
Abiye bir yol verelim.
<laughs> O araba girdiyse bizim arabadan çıkar muhtemelen. <laughs> Şöyle ilk bakışta dar duruyordu ama genişmiş.
Yok ya o kadar da. Yok o kadar da dar değil.
Ve tarihi yapıtlar.
Evet.
Ya önceden gerçekten var ya. Biz şimdi günümüze çok şükredelim.
Evet.
Önceden ne bileyim. Şimdi her şey ben yani arabamız var. Serin arabamızın içinde yolculuk yapıyoruz. Karnımız acıktığı zaman bir yerde duruyoruz. Ama önceden yani eşeklerle, katırlarla vesaire atlarla günlerce yol gidenler varmış.
İnsanlar da çok güler yüzlü, çok yardımsever.
Aynen. Yani ilk o abi bizi alıp oraya götürdüğünde içimizde yani bir kuşku vardı ama
Evet. Tarihi yapıtlarla. Kemer. Tarihi kemer. Oraya nereden çıkılıyor acaba? Ha, buradan çıkılıyor. Buraya kadar izlediyseniz
daha dur.
daha durayım mı?
Şimdi
Ne, nereye yani? Evet, pazar yeri.
şurada biz şimdilik veda edelim. Daha sonra birazdan devam edeceğiz videoya.
He.
Hazreti Yakup peygamberimizin kuyuya atıldığı yerdeyiz şu anda. Şöyle. Şöyle. Yani tam ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama suyunun da şifalı olduğunu söylüyor abimiz. Şöyle ben yazısını bırakayım. Elimizi yüzümüzü bir yıkayalım. İnşallah şifasını buluruz. Şimdi şurada da bir şey var. Orayı merak ettim. Hemen şuraya da bakalım. Ee, burası, burada da su var.
Ayaklarına düşüyor oğlum.
Evet, şimdi Harran'da gezdik. Şimdi en son Yakup Peygamberimizin kuyuya atıldığı yerden çıktık. Şimdi istikamet Antep'e doğru gidiyoruz. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederiz. Beğenip like atmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız, bizi desteklerseniz çok seviniriz. Sizin var mı diyeceğiniz bir şey? Benim yok.
Yok.
Tamam o zaman. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.